Julie, Oscar ve Tina meydan okumaya başlamaya hazır. Görünüşe göre Oscar önce kasayı açmak istiyor. Vay canına, orada iğrenç bir şey var gibi görünüyor. Bu da ne böyle? Aman tanrım, soğan iğrenç. Bunu gerçekten yapmak zorunda mıyım? Vay be, tamam. Aptal soğanlar, sizden korkmayacağım. Hadi bakalım, ister misin Tina? Tamam. Ah, istemiyorum ama mecburum. Hadi Oscar, daha fazla. Bir şey kalmadı neredeyse. Zaten bitirdim. Ve son dilim işte bu. Aa, bu iğrençti. Biraz daha kaldı. Kaç tane var artık bu soğandan burada? Aa, tamam. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Aa. Ha, ne? Bir tane daha mı? Asla olmaz. Bir soğan daha yiyemeyeceğim. Aa, anneciğim, üzgünüm. Oo, kızlar, kendimi tutamadım, pardon. Görünüşe göre başka bir dalga daha geliyor. Hayır, başka bir dalgaya ihtiyacımız yok. Durumu acilen kurtarmamız gerekiyor. Al bunu Oscar. Ah, tamam, kurtulduk. İşte bu tamamen farklı bir konu. Sanırım şimdi benim sıram, değil mi? Bakalım bu kasada beni ne bekliyor? Vay canına, gökkuşağı pastası cidden mi? Aman tanrım, ona bayıldım. Şimdi arkanızı yaslanın çocuklar ve ben bu harika pastanı nasıl yiyeceğimi izleyin. Peki burada ne var? Ne istiyorsun? Hayır, daha neler? Kendi lezzetli pastamı kendim yiyeceğim. Nasıl da lezzetli bir gökkuşağı. İnanmıyorum. Tina, sen kasanı aç artık. Tamamdır. Şimdi bakalım burada ne var? Bu da ne böyle ilginç görünüyor. Bunu yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu parıltılar da ne böyle? Bu ne için acaba merak ediyorum. Vay canına, çok büyüleyici. Biraz uykum geldi. Evet, görünüşe göre bunlar bir sorunlu parıltılar. Oscar, bunun içinde ne var ve üzerine ne yazıyor? Uyku poleni mi? Ne? Vay canına, peki şimdi ne yapacağız? Tina uykuya dalmış ve hiçbir şekilde uyanmıyor. Ama sanki Oscar'ın bir fikri var. Bu çok iğrenç. Ama işe yaradı. Vay canına, Tina yine bizimle. Hey çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Planınız ne? Şaka mı yapmak istiyorsunuz? Aa, hayır, sanırım tahmin ediyorum.
Oo, çok iyi bir fikir. Güzel düşünmüşsün. Hadi bakalım pekala. Bu gülü böyle kapladık. Tamamdır. Harekete geçme zamanı.
Amen. Cool.
Hey Julie. Bugün harika görünüyorsun. Tıpkı bir muhteşem gül gibi. Bu senin için. Ah ne kadar güzel. Teşekkürler Oscar. Evet çocuklar, bu arkadaşlara böyle yapılmaz ama öte yandan söz konusu bu kadar lezzetli bir pastaysa tatlı rüyalar Julie ve afiyet olsun millet. Yeni kasalar oley. Görünüşe göre bu sefer Tina ilk önce başlamak istiyor. Tamamdır, bol şans. Şimdi göreceğiz pekala. Bu ne böyle, limon mu? Aa, bunu asla yiyemem çocuklar. Ya ben limonu nasıl yiyebilirim? Ne böyle mi? Kabuklu mu? Tamam. Aa, ama tanrım, ilk ısırık ve çok ekşiydi. Hey, siz bana neden gülüyorsunuz? Bakalım sizde ne var? Oscar kasanı aç. Tamamdır, şimdi açıyorum. Aa, ne oldu burada? Açılmıyor nedense. Elimizde ne var? Vay canına, açıldı. Sanırım bende çok havalı bir şey var. Teşekkürler kızlar. Pekala. Aa, bu kokteyl benim. Uzak durun. Sizinle paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli. Hadi Julie, kasanı aç. Tamamdır. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, bu bir çeşit kutu gibi görünüyor. Bunun içinde bir şey var. Madalyon mu? Ne ilginç bir şey. Ve buna neden ihtiyacım var ki? Evet, elbiseme bile uymuyor. İçinde bir saat var bu arada. Acaba ne olacak buna basarsam? Hey çocuklar, sorun ne? Beni duyuyor musunuz? Ah, görünüşe göre bu sihirli bir saat ve zamanı durdurabiliyor. Üzgünüm Oscar ama bu kokteyli şimdi ben içeceğim. Bu tatlılar da bu arada benim olabilir. Ne kadar lezzetli. Evet, saatin gerçekten bir mucize oldu ortaya çıktı.
Yes!
Ah, Tina, neredeyse seni unutuyordum. Jory kesinlikle bir şey planlamış. Ah zavallı Tina'ya şaka mı yaptın? Tamamdır. Limonlarla zaten şanssızdı. Pekala, işin bitti mi? Şimdi ne yapıyorsun? Görünüşe göre Oscar'la küçük bir değişim yapacaksın. Ne zamandır makyaj sanatçısısın sen Julie? Orada ne çizdin çok merak ediyoruz.
Ve işte şimdi Oscar çok yakışıklı oldu. Sihirli saatlerim nerede? İşte burada. Umarım benim sürprizlerimi beğenmişsinizdir. <laughs> Siz ne kadar komiksiniz. Baksanıza size çok yakışıyor. Oscar harika olmuşsun. Okula böyle gidebilirsin mesela. Aa, ne oldu? Aa, sen mi çizdin bunu? Aa, ben palyaçoya benziyorum. <laughs> Korkunç. Peki bu kez ne olacak? Bir sonraki mücadeleye hazır mısınız? Görünüşe göre Julie başlıyor. Aa, evet kazandı. Tamamdır, bakalım Julie'de ne var? Kasamı açmak için sabırsızlanıyorum ve beni burada Pringles noodle bekliyor. Bu çok lezzetli. İnanılmaz kokusu var. İşte böyle. Ah, ama bakmayın öyle. Ne? Ne yapıyor? Çok komik. Nefis bir şey. Duramıyorum resmen. Son noodle. Evet, hepsini bitirdim. Ne mutluluk ama. Pekala, sıradaki kim?
Come on!
Tamam, sıra bende. Bu da ne böyle? Tabasco sosu mu? Ama bunu ben nasıl içebilirim ki? Aman tanrım, yanacağım ama. <laughs> Hayır, mecbur muyum? Tamamdır, ben güçlüyüm ve hiçbir şey beni korkutamaz. Sosun tadına bakalım. Oh aman tanrım, çok acı. Sıcak oldu burası. Şimdi yanacağım. Evet, şimdi de kasamı ben açacağım. Tamamdır, şimdi göreceğiz. Vay canına, ne kadar güzel. Kara bayılırım. Bu top çok büyüleyici. <laughs> Aa, baksanıza biraz soğuk oldu. Oh hayır Tina, dikkatli olmalısın. Bu topun belli ki bazı büyülü özellikleri var. Ah, ben de tam da bundan bahsediyordum. Tina buzluğa dönüştü. Aman tanrım. Julie de öyle. Oscar, son umut sana kalmış. Kızları kurtarmalısın. Görünüşe göre Oscar acı tabasconun hepsini içecek. Ve şimdi buraları yakacak. Hava çok sıcak oldu. Dikkat edin. Vay be Oscar, bu gerçekten işe yaradı. Ama görünüşe göre çok fazla tabasco sosu içmişsin. Julie, şimdi arkadaşını kurtarma sırası sende. Ah, bu gül gidiyor. Ama neden? Çünkü çok zekisin Julie. Kurtardın herkesi. Kesinlikle çok iyi iş başardın.
Aa, Skittles. Bunu seviyorum. Ah, neden kartlara ihtiyacımız var? Kimin hangi hızlı yiyeceğini bulacağız. Ortalama. Yavaş. Ve bense hızlı olacağım. Harika, süper. Ah, şekerleri yemek için sabırsızlanıyorum. Durması mümkün değil. Benim acelem yok. Ben de ilginç bir şey buldum. Tabii ki Skittles çabucak yutmak eğlencelidir. Ama neden bunun güzel olmasını sağlamıyorsunuz? Bunu yapmak için tek yapmamız gereken şey şekerleri renklere göre ayırmak ve sonra böyle sarmak. Sordum onu. <laughs> Dilime baksanıza, sarı olmuş. Şimdi ise yeşil olacak. İşte bu. Önümde beni hala iki renk bekliyor. Ben de çok eğlenceli, eğlenceli ve güzel. Baksanıza rengarenk dişim var ve dilim var. Aha, bu arada senin sıran Tina. Ben de şeker atacağım. Ah, evet ama yakalayamıyorum. Ah, tamamdır, başaracağım bunu. Dur sana yardım edeyim. Ağzını aç. Ben de oraya şeker atacağım. Harika fikir, al şunu. Yakala. Öylesine çok acele ediyorsunuz. Neden şekerleri atıyorsunuz? Ben de şekerin tadını çıkaracağım. Tina, şeker bitti. Peki ben ne yiyeceğim? Benim bir fikrim var. Oscar çok bir beyefendi ve çok yavaş yiyor. Bu arada bize de biraz verse çok da üzülmez bence. Pipetim hala burada. Alırım ve her şeyi salalım. Aynen öyle. Harika bir fikir. Ben de fazladan şeker alabilirim. Ya siz ne yapıyorsunuz? Burnumun önünde nasıl çalabiliyorsunuz? Tüplerinizi kestim. Harika. Şimdi ise ben de bir şey yiyeceğim. Hayır, ne kadar obursunuz siz. Hiçbir şey kalmadı. Yaşasın Nutella. Herkes ona bayılır. Bu sefer yavaşım. Ama ben hızlıyım. Ortalama hızım var. Çok iyi. Pekala, başlıyoruz. Tina başladı bile. Ah, bu çok uzun sürecek. Pekala, ben de Nutella'mı hemencik yiyebilirim. Ah, aptal şey. Bunu nasıl açacağım? Aa, biliyorum. Parmağım var ve... <gasps> Kendi parmağım değil de. Tina parmağını kullanabilirim. Harika. Tamamdır, teşekkürler. Artık kendin de yiyebilirsin. Aa, tamam. Yine de Nutella'yı parmakla yemek çok lezzetli ve çok kolay olacak.
Harika bir şey. Ama neden tüm elimi kullanmıyorum? Aa, böylesi çok daha hızlı olacak. Ve aslında iki elle yapsam daha da hızlı olacak. Sanırım Nutella yemenin en hızlı yolunu buldum. Aa, çabucak denemek istiyorum. Oh evet, seni anlıyorum. Ay, iğrenç bir şey. Oscar, ne yapıyorsun sen? Kendini görmeliydin.
No.
Ya sorun ne? Sen aksine çoktan başlayabilirdin. Tamam, ben de başlıyorum. Dinle Oscar. Acaba bir kaşığın var mı? Aa, hayır, teşekkürler. Neden sordum ki? Benim bir fikrim var. Nutella yemenin ve ellerinizi kirletmemenin bir yolu var. Onu ağzıma döktüm. Hazır. Bu çok lezzetliydi. Ay, büyük kavanozum olması iyi bir şey. Of, ben de kesinlikle biraz daha Nutella istiyorum. Ah, tabii ya, Jolie'nin çikolatasından biraz alabilirim. Mükemmel bir cihazım var. Çalışıyor. Garip. Nutella nerede? Kavanoz neredeyse boş ama ben hiçbir şey yiyemedim. Oscar, senin için mi? Hayır.
Okay.
Acayip. Tamam, biraz daha deneyelim. Oh, vay canına, çok iyi. Yine hiçbir şey yok. Oscar, bunu nasıl yaptın ya? Yüzündeki çikolatayı görüyorum. Madem öyle bakalım, bu biraz acı çikolataya ne dersin? Oh, biraz daha Nutella. Harika. Biraz deneyelim. Tadı güzel ama... Neden bu kadar acı? Yardım edin, yanıyorum. Ateş var. Başkasının çikolatasını nasıl çalacağını bileceksin seni hırsız. Tamam, öyle olsun. Aa, bu sefer seni kurtaracağım. Biraz süt var burada, ister misin? Oh, evet, çok daha iyi. Oh, Julie, süt için teşekkürler. Bu arada Nutella için de. Ah, Tina, daha açmadım bile. Ah, bizi nasıl da bekletiyorsun? Hadi ama. O kadar bekleyemem, pardon. Acele et. Ah, teşekkürler çocuklar.
Thank you.
Oh, bu imkansız bir şey. Bunu daha hızlı yapabilir misin? İşte bak, yapabilirsin. Hadi acele et. Aa, daha hızlı yapamam. Pekala, Nutella'yı denemenin zamanı geldi. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum.
Ya bıktım beklemekten, acele et. Oscar! Tadına bile bakmadı daha. Aa, neden burada oturuyoruz? Hadi biraz gidelim. Aa, lezzetli bir şey. Tina hala yiyor musun? Jolie, buraya gel kız. Aa, hala burada. Vay canına. Aa, benim bu kadar sabrım yetmezdi. Pekala Oscar. Gitmemiz gerekiyor. Hadi çak. Aa, çocuklar, size oturduğum için çok mutluyum. Buradaki herkes dondurmaya bayılır. Bize kartları verin. Ortalama hızım var.
Okay.
Onu çabucak yiyeceğim. Oh hayır, uzun ve yavaş yavaş dondurma yemem gerekecek. Haha, şanssızlık. Çabucak dondurmamın tadını çıkarabilirim. Oh, ne kadar kıskandığımı bir bilseniz. Jolie, acele et. Ben de dondurma istiyorum. Hey, kaşığım nerede? Ha, beklemekten yoruldum. Şimdi bu kaşık benim olacak. Dondurmamı çabucak halletmem gerekiyor ama çıkaramıyorum. Bir dakika, böylesi çok daha lezzetli ve kolay olacak. <laughs> Lezzetli görünüyor. Ama sen neden titriyorsun? Her şey yolunda, sadece biraz soğudum. Ah, Oscar! Peki ne yapacağım? O dondu. Benim bir fikrim var. Burada brülör var.
Oh.
Aa, aynen öyle. Hadi seni ısıtma makinesiyle kurutalım. Ha, harika, teşekkürler. Sensiz kesinlikle sonsuza dek buz gibi kalırdım. Sense bunu bana ver ve dondurmanı ye. Tamamdır, şimdi ben dondurmamın tadını çıkarabilirim. Kendime klasik bir külahta dondurma yapacağım. Bunu yapmak için dondurma toplarına ihtiyacım var. Onları külaha koydum ve yiyebilirim. Harika bir fikir. Ne kadar iştah açıcı. Şuna baksana. Hayatımın en büyük külahı. Hey Oscar, hayal bile etme. Eğer ona dokunursan seni neyse söylemeyeceğim. Aa, baksanıza buna, dondurmam daha da kocaman oldu. Şimdi tadına bakabilirim.
En azından küçük bir parça ver lütfen. Ay, bu çok lezzetli. Aa, hayır, her şey düşüyor. Olamaz, yardım edin. Of ya, keşke bana verseydin. Tina, yüzünü görmeliydin. <laughs> Hepsi dondurma içinde. Çok aptal görünüyorsun. Bu hiç de komik değil. Oh, tamamdır. Julie hadi ama. Dondurmam çoktan erimeye başladı bile. Onu nasıl yiyeceğim? Onu yemek çok zor. O yüzden onu içebilirim. Hayır. Yapma, her şey dökülecek. Oo, korkunç bir şey. Ne oldu ya? <laughs> Neden korkunç olsun, bu benim dondurmam. İstediğim gibi yerim. Aslında hoşuma gitti. <laughs> Jolie, şimdi sana şirin diyeceğiz. Hemşire geliyor mu? Sanırım hayır. Öyleyse lezzetli bir şeyler atıştırmak için zamanım var. Ne? Nereden aldın yiyecekleri? Onlar olmadan hastaneye yatamazdım. Kim geliyor? Anneciğim, çikolatayı saklamam gerekiyor. Ama nereye? Tabii ya, alçaya. Pekala Bayan Tina, sizin dinlenmeye ihtiyacınız var ama burada zıplıyorsunuz. Orada ne saklıyorsunuz? Tamamdır. Çikolatanın dudağınızda ne işi var? Aç şunu. İşte böyle Tina. Hastanede şekerlerle olamazsın. Her şeyi alıyorum. Durun, gerek yok. En azından bir tane atıştırmalık bırakın. Bir tane bile bırakmadı. Ama aslında alçamın içinde var. Onu bulmadı. Şimdi bu Twix'i yiyeceğim. Lezzetli kokuyor. Ah, harika. Ama artık bir şey kalmadı. Bu sorunu bir şekilde çözmem gerekiyor. Ama nasıl yapılacağını biliyorum. Abime tatlı yardıma ihtiyacım olduğuna dair bir mesaj göndereceğim. Peki bana kim yazdı? Aa, bu hastanedeki kız kardeşim. Vay be, şekersiz mi kaldı? Korkunç. Acilen ona yardım etmem gerekiyor. Şimdi kız kardeşimin en sevdiği şekerleri toplayacağım ve hastaneye gidebilirim. Umarım hemşire içeri bırakır. Sadece geçmeye çalışmalıyım. Belki fark etmez. Hey, sakin ol, ne var? Tatlılarla olamaz. Of, tamam. Oh, iyi günler. Bana harika bir fikir verdiniz. Cidden mi? Ona bakmayacak mı? Böylece bıraktı. Pekala, acilen hamile kalmalıyım. Ama ben bir erkek olduğum için sadece tişörtün altında lezzetli yiyeceklerle hamile kalabilirim. Bana kesinlikle inanmaları için peruk giymem gerekiyor. Ha, sarışın olmam yakışmış ama. <laughs> Şimdi dudaklarımızı biraz renklendirelim. İşte böyle. Harika. Sırt çantasını sweatshirt'ün altına koymamız gerekiyor ve kardeşime gidebilirim. Hazır.
Gidiyorum. Aman tanrım, bir saatte ikinci hamile kadın karnınızı dinleyebilir miyim bayan? Oh, hayır, ben doğuruyorum. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Ama benim nöbetimde değil ya, içeri geçin. Ah, böyle bir göbekle koşmak ne kadar zor. Oh, Tina selam, ben sana geliyorum. Ne oldu, tanımadın mı beni? Tanıştığımızdan emin miyiz? Evet, o zaman harika bir plandı bu. Bu benim. Abin Oscar, tanıdın mı? Çok havalı. Sana karnında lezzetli yiyecekler getirdim. Al hadi. Tina'nın tek komşusu benim. Benimle de paylaşın lütfen. Ben de lezzetli istiyorum. Neyin var Julie? O da lezzetli yemekler istiyor. Tabii ki seninle paylaşacağız. Yiyebilirsin tatlım. Doğrudan ağzıma koyabilir misiniz? Kim geliyor bakalım? Tatlılarla mı? Bana ver ve yoluna devam edebilirsin. Hadi git buradan. Aman tanrım, kimi görüyorum? Peki ona ne oldu? Tren geçti üzerimden ve fil üzerime bastı. Anneciğim, hemen ameliyathaneye gitmesi gerekiyor. Çok genç ve zaten çok fazla sağlık sorunu var. Pekala, bunu bana ver. Ya ne gün ama böyle? Ne? Bu benim abim Oscar. Ona ne oldu söyleyin bana. Yaşıyor mu? Üzgünüm ama o tatlı bir komada. Hadi ama. Tatlı koma mı? Daha ilginç bir şey düşünebilir miydiniz? Tina, sana lezzetli yiyecekler getirdim. Bu bir şakaydı. Aksi takdirde içeri girmeme izin vermezdi. Hadi birlikte lezzetli şeyler yiyelim. Bana da verin, ben de buradayım. Bu üst düzey bir şakaydı. Aynen öyle abicim. Yakala Jolie. Aa, üzgünüm. İşte Jolie'nin şekerleri gerçekten kafasına çarptı. Ne kadar sürebilir bu? Size söylemiştim. Tatlıyla giremezsin. Bunu buraya ver. Aa, ben çok havalıyım. <laughs> Çocuklardan tatlıları alıyorum. Her zaman bunu hayal etmiştim. Tamamdır. İşten sonra yiyeceğim hepsini. Çok iyi çalışıyorum. Ha, demek ki o bir hemşire. O zaman tatlılarını nasıl taşıyacağıma dair harika bir planım var. Ben de hemşire gibi davranacağım. Ha, yani işte böyle zararlı yüzü unutmayalım. Üzgünüm dostum ama böyle geçemezsin. Sen de kimsin böyle? Yeni hemşire mi? Aa, tamamdır. Biraz zamanım var mı? Gidip öğle yemeğinde bir şeyler yiyeceğim ama seni izliyorum. Ah, sonunda gitti. Acilen bu lezzetli kutuya ihtiyacım var. Şimdi onu kardeşime götüreceğim. Jelibon solucanlar. Harika. Burada kim tatlı yiyor? Tina, yine aynı şey mi yapıyorsun? Her şeyi gördüm. O yüzden sana daha fazla tatlı getirdim. Merhaba kardeşim. Abicim, bu gerçekten sen misin? Yiyecekleri bana ver, çok acıktım. Ben de beni unutmayın.
Oscar, Julie'ye merhaba demeyi unuttun. Merhaba Julie. Burada lezzetli yemekler yiyoruz. Sen nasılsın? Ah, merhaba ortak. Böyle yakışıklı erkeklerin bu hastanede çalışmayacağını biliyordum. Hadi defol git buradan. Seni bir daha burada görmeyeceğim. Ah, başım çok ağrıyor, korkunç. Yine burada, of. Peki ya nasıl geçireceğim? Ah, tabii ya, doktor rolünü kendiniz için denemek harika bir fikir. Henüz bir meslek seçmedim. Bu yüzden doktor olmaya da deneyeceğim. Beyaz önlük kesinlikle bana çok yakışıyor. Akıllı bir görünüm için gözlükler ve tabii ki kimlik rozeti. Lezzetli çantalarla gidebiliriz. Ah, iyi günler doktor. Yardımınıza ihtiyacım var. Başım çok ağrıyor. Baksanıza. Ay, bir hap verin.
Oh no!
Ya iyisiniz, ne diyorsunuz? Ya ilaç mı istiyorsunuz? Pekala, hadi bakalım burada ne var? Ama aslında burada ancak tatlılar var. Aa, belki bu olabilir, hap gibi görünüyor. Skittles çok işe yarayacaktır. Alın bakalım. Ah, teşekkürler doktor. Ah, sanırım yuttu. Gitmem gerekiyor. Hey, neden bu kadar tatlı ve Skittles'a benziyor bu hap? Ya bu gerçekten Skittles. Ne, cidden mi? Bekleyin, gidiyorum. Aha, başım hala ağrıyor. Aa, tatlılar geçiremezsiniz. Hey, uyuyor mu? Yaşlı gibi davranmam gerekiyor. O zaman kesinlikle işe yarayacak. İyi mi görünüyorum? Pekala, gidelim o zaman. Kim var burada? Anneciğim, neden bu kadar ses çıkarıyorsunuz? Sen kimsin? Şekerleri kontrol etmem gerekiyor sizi. Aa, tabii ya, bugün yaşlı perşembe. Tabii efendim, geçin doktora. Zaten sizi bekliyor. Aa, tamam, teşekkürler kızım. Bu da ne böyle yerde? Aa, bu büyük babadan mı geliyor? Yeter bu kadar. Beni kızdırdınız. Dur. Şeker mi geçiriyorsun? Aa, bana bunu attılar. Bundan çıkın. Gidin buradan. Aa, ben gidiyorum, gidiyorum. Sana yardım edeceğim. Yürüye de mi biliyorsun? Defol. Evet, bugün zor bir gündü. Anneciğim, ne kadar parlak bir ışık. Bundan kimden geliyor? Merhaba bebeğim. Kız kardeşimi ziyaret etmem gerekiyor. Turdan geldim. Bırakır mısın? Vay be, ne kadar havalı. Şarkı için teşekkürler. Ne? Ben mi şarkı mı söylemek? Ya ben sıradan bir hemşireyim. Şarkı ne ya? Ya siz deneyin. Ay, tamamdır. La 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 la. Ay, hoşunuza gitti mi? Bu dünyadaki en iyi şey. Sesinizle kesinlikle bir gülü hak ediyorsunuz. Kız kardeşime gidebilir miyim? Umarım seni konserimde görebilirim bebeğim.
Tamamdır, beni arayın. Hoşça kal. Bu aptal alçıdan bıktım artık. Bu ne tür bir palyaço ya? Ben harika bir sanatçıyım ve senin sevgili abin Oscar. Parlak fikirlerimle sayesinde sana yine lezzetli yiyecekler getirebildim. Ya ne gülüyorsun? Tamam ama bu komik mi? Hadi gel kardeşim. Yaşasın tatlılar. Ben her şeyden azar azar istiyorum. Gerçi hayır, hepsini çok istiyorum. Tut şunu tatlım. Ben de size en güzel şarkımı söyleyeceğim. Tina hadi şarkı söyle. La la la, şimdi senin sıran. Sen de söyle. La la la. Ha, çok iyi hissediyorsun müziği. Hadi şimdi herkes birlikte. Hadi bakalım. Nefis şeyler. Vay be.
Please.
Ama geçmeme izin verin. Ya ne kadar zamandır lezzetli yiyeceklerle geliyorsunuz. Söylüyorum işte, geçemezsiniz. Ay, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Ah, aklıma harika bir fikir geldi. Kolum kırılmış gibi davranacağım ama içinde şekerler olacak. Bu dahice. Kesinlikle yakalamayacaklar. Şimdi kontrol edelim. Oh elim elim. Kıpırdamayın. Dürüstçe söyle, şeker taşıyor musun? Belki burada. Oh, anneciğim özür dilerim. İçeri geç tabii ki. Teşekkürler. Oscar ne oldu sana? Elim çok acıyor. Sanırım onu kırdım. Artık hiç hissetmiyorum. Aa, özür dilerim Jolie. Ya ne yapıyorsun? Uzanmışsın burada. Biliyor musunuz ne var? Sizin için sürprizim var. Bu bir şakaydı. Ben iyiyim. Sadece alçıdaki tatlıları taşıdım. Evet, ben bir dahi olduğumu biliyorum. Çabuk bana şeker ver. Bana da verin. Skittles. Yaşasın, ben de aldım sonunda. Çok lezzetliydi.